Selam arkadaşlar. Selam. Bugün iki tane mini açılım yapacağım. Evrensel Bilince göre sen nasıl birisin? Evrensel Bilince sorduk serisinden. Sen nasıl birisin? Evrensel bilinç seni nasıl anlatırdı bize? Ona bakmak istedim. İki tane deste var arkadaşlar. Turmalin ve Sitrin. Bunları seçebilirsiniz arasından bir tanesini. 6 tane kart seçtim. Ona göre yorumlayacağım. Evet. Şöyle arkadaşlar tekrardan göstereyim. Turmalin, pembe ve sitrin. Bunlardan turmalinle başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım evrensel bilince göre sen nasıl birisin? Seni nasıl anlatırdı bize? Oo. <laughs> Evet, turmalin taşını seçenler, bilekliğini seçenleri anlatıyorum arkadaşlar. Ateş ya da hava enerjilerine sahip olabilirsiniz özellikle. Böyle vurgular taşıyor olabilirsiniz ağırlıklı olarak. Bir değnek şövalyesi gibi atak, hızlı harekete geçen, istediğine, hedefine gözüne diktirdiğinde direkt atını şahlandırıp o hedefe doğru giden bir insansınız. Zaten buradaki şeytan da bu istek ve arzuların kanıtı aslında. Egolu bir insan olabilirsiniz, onu söyleyeyim arkadaşlar. Aynı zamanda derin de düşünüyorsunuz. Harekete geçmeden önce birazcık işin içindeki şeytanlıkları da düşünüyorsunuz ve işin içine bu tarz şeytanlıkları da katıyor olabilirsiniz. Yani benim bundan çıkarım ne diye bakıyor olabilirsiniz. Harekete geçmeden önce arkadaşlar derin derin düşünüp, çünkü burada sizin ne istediğiniz önemli. Burada ne istediğinizin önemli olduğunu Aşıklar kartıyla da görüyoruz. Yani siz böyle tutkunuzu canlandıracak, aşkınızı güçlendirecek, aşka yönelik, aşk duyduğunuz herhangi bir iş konusunda aslında hedefinize odaklanmak ve hedefinize doğru ilerlemek istiyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Burada mantıksal olması da çok önemli bu kararın. Onu söyleyeyim. Yani herhangi bir karar alacaksanız, herhangi bir aksiyona geçecekseniz burada bunun mantıksal olması da çok önemli olacaktır. Bilgi toplamayı seviyorsunuz, sevebilirsiniz. Yani çeşitli araştırmalar yapıp öyle harekete geçiyor olabilirsiniz. Aynı zamanda bilge bir kişi olduğunuzu da görüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda şeytanlık da var sizde. Bakın burada dalavere, bir takım dalavereler çeviriyor olabilirsiniz. İş hayatınızda, aşk hayatınızda, işte hepsi benim olsun, ben hepsi, yani hepsi bana çalışsın, hepsi benim olsun, en çok parayı ben kazanayım gibi düşünceleriniz olabilir. Burada bunu görüyoruz. Aynı zamanda seksüel tutkularınız da canlı olabilir. Burada bunu da görüyoruz. Yani Yani buradaki seksüel güdünüz hayat enerjinizi de aktive ediyor. Yani hayata karşı da mesela seksüel konulara karşı da aynı seviyede isteklisiniz desem daha doğru olacaktır. Yalnız arkadaşlar burada tuzak kurarken tuzağa düşmemeye dikkat edin. Bakın burada gördüğünüz gibi zaten böyle hızlı harekete geçerseniz yani böyle atak bir şekilde mutlaka tabii ki de düşmanlar olacaktır, saldıranlar olacaktır, tuzak kuranlar olacaktır. Buna dikkat edin. Zaten siz de aynı şekildesiniz. Yani burada şey var. Dinsizin hakkından imansız gelir durumu var açıkçası şu kartta. Siz böyle bir insansınız diyebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde tabii ki metaforik anlamda söylüyorum. Aşıklar kartı da güzel yani aşk önemli sizin için. Hayatın her alanında aşk önemli. Bu konuda derin derin de düşünüyor olabilirsiniz. Bakın buradaki yanınızda kurt var. Bu kurt dikkatimi çekti burada baktığımda. Evet arkadaşlar, bir takım karabasanlarla uğraşıyor olabilirsiniz. Şunlar karabasan diyelim. Buradaki kurt da çok dikkatimi çekti. Siyah güzel bir kurt. Yani işin kurtu kurdusunuz aynı zamanda. Yani hani bir harekete geçecekseniz öyle aptalca ya da salakça ya da acemice değil. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, siz böyle birisi çıktınız. Evrensel bilinç sizi bize böyle anlattı. Yani arkadaşlar adalete çok önem veriyorsunuz diyemem ama kendi adaletinizi sağlıyorsunuz. Yani dediğim gibi dinsizin hakkından imansız gelir misali. Burada bayağı mantıksal, iletişim ağı kuvvetli bir insan gibi görünüyorsunuz. Evet, sizin açılımınız bu kadardı. Kısa ve öz bir açılım olsun istiyorum. Zaten nereden baksanız da 5 dakikada konuştum. Şimdi diğer desteğe geçeceğim. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu tarz videolar devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada kanala katılabilirsiniz. Üyelikler oluşturdum. Junior, Mid, Senior olarak orada kendinize uygun paketi seçip kanala katılabilirsiniz. Aylık belli bir meblağ ödeyerek üyelik sağlayabilirsiniz. Daha videolarımız artacak. Zaten ben çok sıkı çalışıyorum biliyorsunuz ki. Neyse işte biliyorsunuz, ben başka bir şey demek istemiyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, sarı sitrin taşını seçenler. Bakalım siz nasıl biriymişsiniz? Evrensel bilince soruyoruz. Ben bu arada destesece dahil değilim arkadaşlar. Onu da belirteyim.
Bu kart zaten size karıştırırken dönmüştü, tekrardan çıkmış, burada gelmiş. Geleceği varsa geliyor işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi siz nasıl birisiniz? Bir kere evli biri olabilirsiniz. <laughs> Ya da evlilik kurumuna önem veren biri olabilirsiniz. Kendi kurallarınızı kendiniz yazıyorsunuz. Biraz kuralcı bir insan gibi görüyorum. Hem aziz hem de azize çıkmış arkadaşlar burada. Yani kadın erkek kendinize göre alın. Bu ikisi aynı aslında. Yalnız buradaki kadın dişil enerjiyle doludur. Buradaki de daha çok eril enerjiyle yansıtır. Bu şeyi, azizliğin ya da azizeliğini desem daha doğru olur. Yani bu ne demek? Baba demek, kural demek, gelenekler demek, kuralları yazan demek, itaat edilen demek, yöneten demek, yönlendirilen demek, bir takım dini unsurların temsilcisi olmak demek ya da dini, siyasi insanları çeşitli alanlara yönlendiren ve kitleler halinde etkilemek potansiyeline sahip kişilerden bahsediyorum bu iki kişi. Siz de böyle bir insan gibi görünüyorsunuz. Union, yani böyle birliktelik, bir araya geliş, bir çatı altında toplanma, insanları bir araya getirme sizin için önemli olabilir. Burada bunu görüyorum arkadaşlar. Burada bir araya gelme. Aynı zamanda tabii ki bir aile sahibi olabilirsiniz. Aile kavramı sizin için gerçekten çok önemli olabilir. Onu söyleyebilirim. Birçok alanda yetenekli olabilirsiniz. Yani insanın aklını sırrını ermeyecek derecede çok alanda uzman olabilirsiniz. Yani uzman seviyesinde olabilirsiniz ya da her işten anlıyor olabilirsiniz. Birçok seçeneğiniz olabilir. Bakın zaten yılan belinizi kuşatmış, adeta bilgelikle sarılmış bir durumdasınız. Azize de tabii ki de spiritüel yanınızın, aynı şekilde Aziz de spiritüel yanınızın da güçlü olduğu vurgusunu bize yapıyor. Kendi kendinizi sabote ettiğiniz durumlar var. Özellikle ne konuda biliyor musunuz arkadaşlar? Aşk konusunda. Aşkı sunmak, aşkı itiraf etmek, aşk için uğraşmak, aşk için çabalamak. Bu konularda kendi kendinizi sabote ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben aşk şarabından içtim, sırtımı döndüm, gittim. Hani böyle bir haliniz var burada. Bakın zaten görüyorsunuz net bir şekilde. Bu arada hırslı biri olabilirsiniz. Buradaki ifadeden de bunu anlıyorum. Yani bir takım zenginlikler, bu zenginliklere ulaşmak için, hayattaki bu zenginliklere ulaşmak için hem buradaki aziz ya da azize bilgeliğini ve kitleleri etkileme potansiyelinizi kullanıyorsunuz. Hem de yetenekleriniz üzerinde sıkı çalışıyorsunuz. Burada bunu görebiliyorum arkadaşlar. Sizin çalışmanız gereken konu aşk üzerine. Duygularınızı daha net ifade etmelisiniz. Duygularınızı ifade etmekte sıkıntı yaşadığınızı burada görebiliyoruz. Zaten bakın burada After Tarot'ta da bu konudan kurtulmanız gerektiği vurgusu yapılıyor arkadaşlar.
Başka ne söyleyebilirim? Dediğim gibi birçok alanda yetenekli olabilirsiniz. Multidisipliner, multi yetenekli bir insan olabilirsiniz. Anne ya da baba olabilirsiniz. Hani bu özellikleriniz dikkat çekiyor olabilir. Evli ya da bekar, çocuk ya da çocuksuz, çocuklu ya da çocuksuz hiç fark etmez. Yani sizin böyle insanların sığındığı bir liman gibisiniz. Gerek kadın olun, gerekse erkek olun, bu önemli. Yani insanlar size sığınıyor ve kendini iyi hissediyor. Sizin bilgeliğinizden yararlanıyor diyebilirim. Evet. Rüzgar esiyordu arkadaşlar. Self sabotaj durumları önemli. Self sabotaj sizin hayatınızı kısıtladığınız anlamına da geliyor. Bu konuya dikkat edin arkadaşlar. Hani böyle ben çok kuralcıyım, kuralları yazıyorum, kitleleri etkiliyorum, insanlar benden etkileniyor derken birazcık da sanki kendi hayatınızı da engelliyorsunuz. Belki bazı istekleriniz var. Bu isteklerinizi gerçekleştirmekte çekiniyorsunuz. Neden? Diğerleri yanlış anlar diye. Ben topluma mal olmuş bir insanım diye. Örneğin. Gibi gibi. Ama hayat sizin hayatınız. Yani insanlar 2-3 gün konuşur sonra da unutur gider. Hani sizin hayatınızı yaşamayı önem verin. Bakın buradaki bağlarınızdan bence kurtulun. Hayat yaşamak derken de insanlar hep bunu çok basit bir şekilde algılıyor. Arkadaşlar illa hayatını yaşamak cinsel özgürlüğe sahip olmak demek değildir. Hani onu da söyleyeyim. Hani böyle algılanıyor ya. Aslında ben bunu demek istemiyorum. Diyorum ki mesela bu yaştan sonra okunur mu? Üniversiteye gidilir mi? Gidin. Ben bunu diyorum. Örnek çok iyi oldu. Ben böyle bir örnekten bahsediyorum arkadaşlar. Çünkü hayat sizin hayatınız. Bakın birçok seçeneğiniz var. Bir araya böyle birliktelik enerjileri içerisindesiniz. Fakat sizi kısıtlayan bu sabotaj durumu. Aynı şekilde duygularınızı ifade edememe sıkıntısı. Bakın burada iki tane şey arasında, bu dini figür arasında sıkışıp kalmışsınız. Aşk şarabından içtim, sırtımı döndüm, gittim diyorsunuz sanki. Nedense bunu söyleyesim geliyor. Enteresan. Duygularınızı itiraf edin arkadaşlar. Aşk için uğraşın, aşk için çabalayın. Aşkla yaptığınız işi yapın. Aşkla sevdiğiniz kadınla birlikte olun. Size bunu söyleyebilirim. Önemli bir insan olduğunuzu burada görebiliyorum arkadaşlar. Umarım siz de bunun farkındasınızdır. Evet, sizinki de bu kadardı. Siz de böyle biriymişsiniz. Küçük bir açılım biliyorsunuz ki 5'er dakikalık ayırdım. 10 dakika düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada kanal üyeliklerini güncelledim. 3 tane Junior, Mid ve Senior olarak ayrı fiyatlamalarda ayarladım. Aylık olarak üye olabilirsiniz. Sizlere özel bir takım açılımlar ve videolar düzenleyeceğim. Özellikle senior üyelere özel geniş kapsamlı doyurucu açılımlar yapacağım. Aylık bazda düşünürsek, ay boyunca düşünürsek arkadaşlar, abone olmayı düşünürseniz, pardon, abone olun, beğenin ama aynı zamanda kanala bir işte ne bileyim Netflix üyeliği gibi üye olmak isterseniz de bu fırsatı kaçırmayın derim.
Öyle üyeliklerimiz açıldı. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Diğer tüm bilgilere açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.